Kıymetli. Kendi ellerimizle e, canavar oluşturmak istemeyiz. Biz şu an gördüğünüzde ne yazık ki bir hukuk dünyası yok.
Gaziantep Üniversitesi Mühendislik Fakültesi tarafından hayata geçirilen ve şehrin teknoloji vizyonunu ortaya koyan Proje Arastası, Atatürk Kültür Sahnesi'nde iki gün boyunca süren maratonun ardından görkemli bir finalle tamamlandı. yirmi beş yirmi altı Aralık tarihlerinde sabahın erken saatlerinden akşam saatlerine kadar dolu dolu geçen program, hem öğrencilerin kariyer yolculuğuna ışık tuttu, hem de şehrin sanayi devlerini kampüste ağırladı. yirmi beş Aralık Perşembe sabahı saat dokuzda start veren etkinlik, kariyer ve deneyim odaklı oturumlarla başladı. Gün boyunca Erustu Global, Sanko Holding, United Solar, Seremoni Gıda, Liva Enerji ve Kara Holding gibi sektörün öncü firmalarının insan kaynakları ve yönetim kadroları, işe kabul süreçleri ve imkanları başlıklı oturumlarda genç yeteneklerle buluştu. Salon etkinliklerine paralel olarak fuaye alanında gün boyu süren proje sergileri ve B iki B görüşmeleri devam ederken sahnede çok özel bir deneyim aktarımı da gerçekleşti. Farklı firmalarda staj yapan mühendis adayları, intern mühendis deneyim aktarımı başlığı altında kendi başarı hikayelerini ve tecrübelerini arkadaşlarıyla paylaştı.
Biraz önce Turgay Hoca'nın da söyleşisine hayran kaldım. Gayretinize hayran kaldım hocam. Benim de yeğenim var. O da aynı hastalıktan muzdarip ama o e, hocam kadar şanslı olamadı maalesef.
üç kilometre üç lira elektrik yakıyor bu arabamız. Bu da otonom arabamız. E, kameralarla ve lidar sensörüyle belirlediğimiz konuma tabelalar